Bak Bunu Da Sormuşlar'a hoş geldiniz. Ben ailenizin cinsel danışmanı, seksoloğu, paylaşabileceğiniz her sırrı anlatacağınız kişisi Berrak Su Yılmaz. Hoş geldiniz programıma.
Berrak merhaba.
Merhabalar canım.
Nasılsın?
Harikayım. Her zaman. Çekim olunca daha bir harikayım.
Yeni bir bölüm, yeni sorular.
Yeni bir bölüm, yeni sorular.
Hazırsan hemen başlıyorum.
Hadi başlayalım.
Kadınlar erkeğin erken boşalmasından rahatsız olur mu?
Zaman zaman. Yani yirmi dört saatte bir seks yapan bir adamsa evet erken boşalsın gitsin. Haftada bir seks yapan bir insansa niye erken boşalın? Gerizekalı mısın sen? Ama şöyle bir şey var. yirmi dört saatte <laughs> seks yapan erkek zaten erken boşalmaz. Haftada bir yapan da erken boşalır. Ama biz kadınlar da isteriz siz gibi uzun süre uzak kalınca siz erken boşalmak istiyorsunuz. Biz de boşalmasını istiyoruz. Niye? Çünkü bizim daha zamanımız var. Yapacağız, geleceğiz, ikna edeceğiz. Bizim kızı ikna etmek zor oluyor biraz genellikle, o yüzden hani <laughs> değişik gidiyor erken boşalmasından. Vallahi yirmi dört saatte bir elinde gezen bir erkekse emin olun kızlar sizin erken boşalmanızı sevebilir. Bizim hormonlarımız sizin gibi çalışmıyor beyler. Biz mücadele ediyoruz.
Biraz dengeyi tutturmak gerekiyor galiba.
Biraz biraz dengeyi tutturmak gerekir.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Hemen sıradaki soruya geçiyorum.
Hı hı.
Biraz uzun bir soru. Eşim ile evlilik öncesi on yıl tanışıklığımız var ve beş senedir evliyiz. Cinsel hayatımızda bir sorun yok. Ancak son iki senedir günlük hayatta çok yoğun olmasa da efenime, e, efemine davranmaya başladı. En son benim iç çamaşırlarımı giyerken yakaladım. Bu durum beni endişelendirse de bir yandan da tuhaf bir merak sardı.
Ay ne kadar güzel.
Eşimle ilgili ne yapmalıyım?
Ay eşinle ilgili değil, kendinle de ilgili bir şey yapmalısın ama ikiniz de halinizden memnunsunuz. Niye soru soruyorsun?
Benim hissettiğim merak normal mi?
Değil.
Teşekkürler.
Senin hissettiğin merak normal değil. Kocanın hissettiği merak normal değil. Ama önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Birbirinize uyumlu olmanız. O kadın olmayı seviyor, sen de ondan hoşlanıyorsun falan filan gibi düşün. Yani çift birliktelikleri uyuma dayalıdır. İyi arkadaş olmaktır. Birbirinizin sırlarını saklamaktır. Birbirinize uyum sağlamayı bilmektir. Yani geriye kalanının e, bu sorulara, bu tür sorulara yanıt vermesi kimsenin haddine değildir. Çünkü siz bir çiftsiniz, birbirinize yetiyorsunuz. Yani sen onu öyle izlemekten keyif alıyorsun. Adam onu öyle keyif eden. Daha, daha ne istesin adam, kendi kılıfına uygun bir hoca bulmuş dininde gibi bir şey düşün yani. Senin evliliğinde de kendisine uygun bir eş bulmuş. Mis arkadaşım, mis. Yani bunun için hiç tedaviye medaviye de gitmeyin. Bunun için tedaviye de yönlendirmek istemem. Niye tedaviye yönlendirmek istemiyorum? Normal şartlar altında bakarsam bu tedavilik kısım. Ama ben bunu niye tedaviye yönlendirmek istemem? Çünkü, çünkü siz bir çiftsiniz ve gerçekten iyi bir şekilde birbirinize uyum sağlayıp birbirinizi iyi bir şekilde idare edebiliyorsunuz. Ne mutlu size. Ne mutlu size. Keşke her şey Rica ederim.
Teşekkürler Berrak.
Rica ederim. Arkadan böyle tü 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 Pınar gibi yapıyorum. <laughs> Olmazsa olmazım.
Şimdi sıradaki soruya geçiyorum. Sexting ya da sanal seks bana normal cinsellikten daha fazla haz veriyor. Bu normal mi? Evlendiğimde sağlıklı bir cinselliğimin olmamasından korkuyorum.
Kadın erkek?
Erkek.
Kadın erkek erkek. Niye olmasın ya? Her şeyin yeri ayrıdır. Yani ben şimdi sana şunu anlatayım. Ben bir kadınım. Sexting. Ayak bileklerinden başlıyorsun. Yavaş yavaş yukarı çıkıyorsun. Kalçaya doğru iniyorsun. Bu vücudunda yavaş yavaş oynuyorsun. Etkiler. Ben sana bunu anlatsam, böyle bir şekilde konuşsam falan çok da hoşuna gider. Bu seni etkiler. Ama bu demek değildir ki karında aynı şekilde yaşayacaksın veya hazını farklı şekillerde alacaksın, farklı şekillerde bulacaksın. Öyle bir şey yok. Onu merak etme. O farklı bir his. Bu farklı bir his. İkisini bir arada idare edebilirsin. Korkma. Evlen. Evlen, gör boku. Sıç ağzına. Ben genellikle öyle diyorum. Evlen, sıç ağzına. Evlenince evet. Evlenince kadınların bir problemi var. Siz evlendiğinizde seks hayatınızın fanteziler içerisinde geçeceğinizi düşünürken kadın evlendiğinde alacağını aldı, vereceğini verdi, kim erkeği mutlu etmeyi diye düşünebiliyor. Bazı bilinçli kadınlar seksin ne olduğunun farkındalar. Seksin ne kadar önemli olduğunun farkındalar. Ailenin bilim adamları yüzde yetmişi diyor. Lakin ben buna inanmıyorum. Yüzde seksen seksen beşini kapsıyor seks evlilik hayatında. Doğal olarak hani dengede ve sağlıklı bir şekilde yaşamanız gerekiyor. Bunu kendinize öğretmeniz gerekiyor. Teşekkür ediyorum soru için tekrar.
Ben de cevabın için teşekkür ederim Berrak.
Bıyıklarım terledi.
Sıradaki soruya geçiyorum. Partnerim birlikte olurken çok fazla küfür ediyor. Ancak normal yaşantıda ağzından bana ya da bir başkasına karşı kötü bir söz söylemişliği yoktur. Bu durum beni rahatsız ediyor. Ne yapmam gerekir?
Hmm.
Elbette ki onunla konuşacağım. Ancak ne şekilde yaklaşmalıyım bunu bilemiyorum.
Seni rahatsız ediyorsa konuşman gerekiyor. Ama seni rahatsız ediyorsa bu durum, hani erkekler böyle şeyleri, kadınlarda da var aslında bu tür şeyler. Yani e, dengeyi bulmanız gerekiyor. Seni yatakta sadece bu tür diyaloglarla meşgul edip kafanı meşgul edip senin boşalmanı falan geciktiriyorsa evet konuş. Boşalmanı geciktiriyorsa, yönlenmeni geciktiriyorsa, keyif almanı geciktiriyorsa, çünkü o senin partnerin, anladığım kadarıyla işin içerisinde başka başka keyifler de var yani. Sadece o değil, birbirinizi idare etmenin nedenleri var. Yoksa birisinin işine gelmiyorsa birisini terk eder genellikle insan. Yok, içerisinde başka çıkar ilişkileri var. Bu çıkar ilişkilerini ben ne olduğunu söylemiyorum sana. Sen kendin bulacaksın onu. Eğer e, böyle bir şey varsa, idare etme gibi bir şey varsa da dışarıda kibar bir adamsa idare et yatakta, ne olacak yani iki dakika, değil mi?
Ne tür ne tür küfürler ediyor, ben çok merak ediyorum.
Teşekkürler cevabın için.
Ne tür küfürler ediyor, bunları da bana yazın. Ne diyor? Yani e, hadi yine ben kendimden bir vurgu yapayım size. Hadi ben yine kendimden. Adamın bir tanesiyle birlikteyim. Adamın bir tanesi dediğim benim hayatımda bu arada one night standler hiç olmadı. Genellikle sevgili oldu. İşte sevgilimden bir tanesiyle birlikteyim. Yaşımı da hesaba katacak olursak az sayılır değiller. Uf. Ee, tam birlikte olurken bana şey demişti. Baban da böyle yapıyor mu? Ne? Ne? Ay şöyle şeyde kaldım. Anlamadım. Nasıl? Falan kaldım ben böyle. Bütün böyle keyif gitti, zevk. Ya buraları da bip yapılır mı? Buralara muhakkak bip yap. Nasıl bir gerizekalısınız? Kibar kibar anlatmak istiyorum bunu. Nasıl bir salaksınız? Nasıl bir gerizekalısınız? Bunlar ufak küfürler. Bunlardan bir şey olmaz diye düşünüyorum. Nasıl bir fantazin var senin? Baba, babamı niye köprü şeklinde geçirttirdin benim gözümün önünden? Manyak mısın sen? Spastik misin? Sevişiyorduk orada. Bir daha adamı görmedim. Böyle bir şey varsa kontrol alın.
Teşekkürler.
Ananı babanı katıyorsa çıkart onu oradan be ya. Rica ederim.
Teşekkürler Berra.
Bu kadar mıyız? Çok tatlısın. Son bir sorumuz mu var?
Hayır. Ee, bir soru var. Bizden büyükler.
Hı hı.
Ee, erkek kadının ona devamlı oral seks yapmasını istiyor. Fakat kendi bir kere bile oral seks yapma taraftarı değil. Kadın bunu konuşmaya kalktığında ise devamlı bir kavga, devamlı bir tartışma durumu söz konusu.
Kaç yaşında bunlar?
Ee, altmış, elli beş altmış pardon.
Adamınki sakız varidir. Kadınınki de sakız varidir.
Hmm.
Var. Kadının kilosu ne? Önemli.
Zayıf. Kilolu değil.
altmış altmış beş yaşında.
Hı hı.
altmış altmış beş yaşında.
Yani benim aklıma şey diye geldi ama bilemiyorum. Bu senin bileceğin şey.
Yani kadın çok iyi ara, oral, <laughs> oral seks yapıyor olabilir. Harika oral seks yapıyor olabilir.
Ama hiç yani erkek yanaşma taraftarı da bile değil kadına.
Aradan da kadına yapmaya.
Kadın oralığında tabii.
Kadın kadın oralla boşalması gerekmiyor. Kadının boşalabileceği birçok yönü var ama hani eğer ona
Ee, rujunu dağıttın. Rujunu dağıttın. Şurayı.
<sighs>
Bakar, bak istersen yakından. Senin
kadın niye idare etmiyor? Evliler bunlar.
Değiller. Sevgiler.
O zaman göndersin herifi. Yani çünkü bak ilişki idare etmeyle alakalı.
Ee, hı hı.
İlişki, birliktelik birbirini bir şekilde tatmin edip idare etmeyle alakalı. Hani bu, bu terapistlik falan değil bu konu.
Hı.
Ben git bir seks terapistine terapi ol falan demeyeceğim. Bu böyle böyle bir konu değil. Adam keyif almak zorunda değil ama adam kendisine yapılmasından keyif alıyor.
Hı hı.
Kadının orta yolu bulması lazım. Biz kadınız. Ha.
Kadın biraz daha yumuşak olmalı.
Ha.
Kadın biraz daha ortaya bulan olmalı. Hani daha yumuşak olmalı.
Kadın kadın tabii kesinlikle kadın orta yolu.
Erkek ne kadar sert yani keskin olursa olsun kadın biraz daha...
Kes kes keskinlik değil, keskinlik değil. Biz kadınlar ilişki istiyoruz genellikle, erkekler değil. Hmm. Erkek istiyor olsa onu zaten şu anda yalıyordu. Bu konuya hiç girmiyor olacaktı.
Teşekkürler Berrak.
Omuzun düşmesi kadar güzel bir şey yok. Rica ederim Semih. Her zaman bekleriz.
Ee, sorularım bu kadardı.
Teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbet oldu. Havanın sıcaklığına
Aha, aldanıp da askımın düşmesini yanıltmasın sizi. Ben aslında çok ciddi bir kadınım. Yanıyordu.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.